Saçları falan çek yerdeki.
Abi zaten ben teselli yoruldum.
Şimdi bunun
Bak dört kişi kestim yani. Başka bir şey kesmedim.
şimdi sen burada bunu kesemezsin. Niye kesemezsin biliyor musun? Senin keseceğin bir kişi insanlara virüs bulaştırır. Senin bunu yapmaya hakkın yok. Hiç kimseye böyle virüs yaymaya hakkın yok. O yüzden bunu derhal sonlandırıyorsun ve sahada yasal işlemi uyguluyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Topla bakalım bunları da. Kaldır.
Bu benim malzeme değil bu.
Hepsini kaldır. Hiçbir şey istemiyoruz burada.
Tamam abi toplam bunlar.
Topla.
Şey bu mezar benim değil patron ya.
Sen topla onları. Patron kim?
Yok abi. Ben söyleyeyim.
Sen Suriyeli de patronun haberi var mı bu malzemeleri aldığında? He?
Abi bak valla dört kişi kestim bak.
Bak şimdi 4 kişi önemli değil.
Benim arkadaş yani Suriyeli anladın mı?
Zaten şimdi bizim Türkiye'de şu anki vaka sayısı 1800. Nereden ulaştı biliyor musun? Bir kişiden bu rakamlara ulaştık. Bak bir kişiden.
Tamam bir daha kesme abi.
Şimdi öyle bir daha kesmiyoruz değil.
Vallahi
Biz işlemi yapacağız. Sen bunları toparlayacaksın. Sen bunları toparla.
tamam tamam.
Bundan sonra yasal işlemi yapacağız biz. Yani bir kişiden 1800 ulaştık. 4 kişiden nelere ulaşacağımızı düşün.
Abi vallahi mecbur yani.
Bir kişi de mecbur yok. Mikrobu yaymamak, bu virüsü yaymamak her şeyden daha önemli.
Biliyorum biliyorum.
Paradan puldan daha önemli.
Biliyorum. Biliyorum abi.
Yarın bir gün insanlar öldükten sonra paranın pulun bir anlamı yok.
Abi ben üç tane aile bakıyorum abi Suriye'de para ben.
Olabilir, olabilir. Herkes bakıyor.
Burada para var ne yapayım?
Bütün esnaflar kapalı. Sen bir ayrıcalığın yok yani senin.
Biliyorum abi.
Tamam mı? Aç şunu ya.